Millet, bugün sizlerle be- beraber gördüğünüz gibi havalimanındayız. Ee, şimdi havalimanında şöyle bir Arabistan'a gideceğiz. Arabistan'da çünkü böyle sıcak bir havuzlar var. Ben havuzlarda yüzmeyi çok severim ama bildiğiniz üzere şu anda Türkiye'de soğuklar başladı. Ben şöyle bir Arabistan'a gideceğim. Ay dur, nereye gidiyorum? He. Şöyle ben biraz Arabistan'a gideceğim. He. Tamam, şimdi bekliyoruz. Bekliyoruz işte böyle. Evet, şimdi ne zaman yapacağız? Evet dostlar, şu anda uçağa biniyoruz. Evet, bindik uçağa. Şöyle bir yerimizi seçelim. Nereye seçsek, seçsek, nereye seçsek? En ön, en ön. Nerede şu Allah? Aa, nerede A? Heh. A. Ay. Benimki H on üçmüş. Oo. Nerede H beş? Ha, burası benim yerim. Gördüğünüz üzere dostlar, burası benim yerim. Evet. Şu anda Arabistan'a gidiyoruz değil mi? Pilot. Evet, tabii ki de Ara Arabistan'a gidiyoruz. Arabistan, Arabistan'a gideceğiz. Ee, bildiğiniz üzere şu an şey yaptık. Ee, boks yaptık. Bokstan sonra dedim bir tatile gidelim. Oh. Neyse, birazdan uçak şey yapacak. Bir dakika bekleyin dostlar. İki dakika geliyorum. Heh, dostlar. Gördüğünüz üzere şu anda geldim. Uçuyoruz. Uçuyoruz. Uç. Uç. Uçtuk mu? Aa, uçtuk galiba. Heh. Evet, şimdi gördüğünüz üzere şöyle gidiyoruz bir. Bakıyoruz uçakta ne var ne yok. Bir tane sandviç aldık. Evet dostlar, gidiyoruz şöyle oturmaya. Öyle oturalım. Umarım zehirlenmem. Ne, ne oluyor? Neden? Neden oh no, oh no diyorsun? Ne oldu, ne oldu?
Neredesin şey? Ne altmış elli dokuz? Ha? Tamam buldunuz buldunuz. Heh. Tamam iyi. Uf. Dostlar şöyle gördüğünüz üzere burada kapı var, acil çıkış kapısı. Yok aç açmayacağım zaten. Bilmiyorum. Ha dostum. Arkadaşın ya. Aa. Hayır. Aa, bakın gece olmuş gece. Gidiyoruz. Yup.